Şu anda etrafı görmek zorlaştı. Her tarafta sarı renkte dumanlar çıkmaya başladı. Her tarafta oldu droplarla. Baksanıza şuraya, her taraftan <laughs> dumanlar çıkıyor. Her yerde oldu be, şuraya bak. Yuh, bir de hala gelenler var yukarıdan buraya doğru. Dostlar, bugün sizlerle birlikte sınırsız işaret fişeği modunu oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek, neler olacak. Hatta şu anda başlamadan önce çok heyecanlıyım. Çünkü düşünsenize, herkeste sınırsız işaret fişeği var ve herkesin de sınırsız drop'u olacak. Sınırsız silahları olacak. Bakalım şu anda bizim dışımızda 3 kişi gözüküyor ama oyun başladığı zaman bu sayı artar. Mesela şu anda 5 kişi oldu. Daha sonrasında da şu yerler var ya, mavi yerler. Bak durduğum yerler. Buradan şimdi işaret fişekleri çıkacak. Şöyle bekliyoruz. Bakın bir sürü işaret fişeği var. Hemen herkes burada atmaya başlıyor. Ben de atmaya başladım. Bakalım neler olacak. Oyunumuz donacak mı? Herhalde 1 milyon tane, 2 milyon tane işaret fişeği atarız şu anda çünkü herkes atıyor. Bir de bu modda ne yapıyorlar biliyor musunuz? Direkt School'da değil de Tokilere bir kısım kaçıyor. Bir kısım Rozhok Tepesi'ne kaçıyor. Bakın isterseniz de bu şekilde yumrukla da bu rakipleri öldürebilirsiniz. Şu anda sinir oluyor. <laughs> Ulan diyor, lan bir işaret fişeği attırmadın bana diyor ama kardeşim dur dur. Anla ateş edemezsin bana. <laughs> Bu şekilde arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Yumruk atıp onları öldürebilirsiniz daha silah almadan da. Bakalım çok fazla, daha fazla, daha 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 fazla işaret fişeği atıldığı zaman neler oluyormuş harita üzerinde. Hepimiz göreceğiz şimdi. Şuna gitmem lazım kimse gelmeden. Çünkü ilk silah bulduğun zaman daha avantajlı oluyorsun. Bir de öldüğün zaman tekrardan yeniden doğuyorsunuz bu arada. O özellik mükemmel olmuş. Şöyle güzel güzel şu Rozhok Tepesi'ne gideriz ilk önce. Hatta 1-7. Dürbünsüz onu öldürmem imkansız ama oraya doğru rush yaparız. Şimdi yukarıdan bir dürbün falan bulalım biz. Bu arada dostlar şöyle bir fikrim var. Böyle ilginç modları, ilginç taktikleri denememi istiyorsanız ve bunu her gün boyunca video olarak atmamı istiyorsanız sizlerden rekor beğeni, rekor like bekliyorum şu anda. Rekor beğeni, rekor like, <laughs> rekor yorum olacaktı o. Neyse heyecanlandım ya. Şöyle tekrardan bayağı bir işaret fişekleri, dropları gelmeye başladı. Hemen yukarıdan çekim yapalım bakalım nasıl olacak. En sonda kendim olabildiğince oyun sonuna kadar işaret fişeği atmayı deneyeceğim. Bakalım oyunu bozabilecek miyiz, neler olacak diye. Şöyle bakın etraf School'da dolmaya başladı. Hala geliyor. Bak şu anda bütün haritaya geliyor. Şu görüntüye baksanıza. <laughs> Her tarafa dağılmış durumda şu anda. Bir de bu modu sizlerle oynamamı istiyorsanız da yorumlara yazın. Mesela 10 vs 10, 20 vs 20 şeklinde vs'ler de yapabiliriz sizlerle. Tabi sizlerin fikri önemli burada. Çok istek olursa yaparız. Şuradan AVM'yi alalım. Şu Rozhok Tepesi'ndekini vurursak çok iyi olur. Şu Rozhok Tepesi'ndeki çok ateş etmeye başladı o. Kaç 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 içeriye. Kardeşim bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Bir canımı yenileyim. Bir daha bir bakar mısın kardeşim? Ufak yerden. Kafa gitmedi lan o. Neyse şu aşağıdan sesler geliyordu. Şu karşı tepeden de ateş geldiği için korkuyorum aşağıya bakmaya. Aynen. Gel bakalım kardeşim.
Gitti. Şimdi Rozhok Tepesi'ne rush yapmam lazım bu aradan. Tekrardan birisi atladı sanırım aşağıya doğru. Aynen. Gel bakalım yine kardeşim. Yine benden kaçamadın lan. <laughs> Neyse artık gitme vakti geldi. Geliyorum kardeşim. Rozhok Tepe'deki, bekle beni. Yan taraftan. Oha, buraya kadar gelmiş. Yuh. Neyse kardeşim, bir canımızı yenileyelim bari. Hadi hadi, seni mi bekleyeceğiz? Kaçarken vurmak kolaydı. Hadi bakayım yine vur bakalım. Vuramazsın değil mi? Dur dur dur. Bak aynı taktiği o da yapıyor. Bana yapamazsın. Geliyorum Rozhok. Bekle beni Rozhok. Geliyorum. Var ya, bunda kesin 6x veya 8x dürbün var. Çünkü herkesi indirdi bu Rozhok tepesindeki. Ama beni unuttun lan. <laughs> Bir de nasıl bakıyor. Tamam, bu gitti. Şimdi biz buradan biraz da yargı dağıtalım değil mi? Hatta şurada birisini gördüm. <laughs> Sen buradan milleti vuruyordun değil mi? <laughs> Neyse. Dur dur bekle. Daha seninle uğraşacağım kardeşim. Sen bana çok ateş ettin oradan. Hatta şöyle biraz da uzaktan Rozhok Tepesi'nden bakalım etrafa. Şöyle Rozhok Tepesi'ne zaten 10 tane falan anca varsa drop. School'da çok var. Bir de şeyi de atmışlar. Bak Tokilerin olduğu yerleri de atmışlar ama daha böyle çoğalmamış. Biraz daha geçsin oyun. Daha çoğalacak bu droplar. Şu karşıda birisini gördüm. Gel gel kardeşim. Aynı benim taktiğimi bana yapacak bu. Acaba benim ilk vurduğum muydu bilmiyorum. Ha, değilmiş ama bir akıllı sen değilsin kardeşim. O akıllı şu anda <laughs> oyundaki benim. İlk taktiği yaptım zaten. Bu da drop'un arkasında saklanıyor. Ulan oyunun başından beri orada saklanıyorsun. Oyunun amacı zaten rush yapıp insanları öldürmek. Sen orada pusuyorsun. Ulan pusulacak şey olsa ilk ben pusarım ya. Birisi daha Rozhok tepesine çıkmış, oradan yargı dağıtıyor. Yine aynı taktiği yapıyorum. Bekle bakalım nereden acaba vuruyor. Bu sefer böyle sakince de yavaş yavaş yanına kadar geleceğim rakibin. Bakalım fark edecek mi beni? Buralarda bir yerde olması lazım. Hala göremedim. Ha, şimdi gördüm drop'un arkasında. <laughs> Lan arkana bak. Orada loot yapıyor. <laughs> Ulan şunu. Neyse bir dahakine gülmeyeceğim, öldüreceğim onu. <laughs> Ulan adam fark etmedi loot uğruna bizi ya. Bu arada dostlar burada leş sayısı kimin önce 20'ye ulaşırsa o oyunu kazanıyor bu arada. Yani 20'ye ulaştığın zaman oyun bitiyor. Şu anda 12 kişiyi öldürmüşüm ben. Şurada birisi daha var. Tamam, mesela 13 kilimiz oldu. 7 kill alırsak oyun bitiyor. Ama ben bu modu çok beğendim. Çok eğlenceli bir modmuş. Sizce nasıl bu? Güzel mi? Yorumlara yazın bakalım düşüncenizi. Bence çok eğlenceli bu mod. Bence sizlerle de oynamak isterim bunu. Eğer ki isterseniz tabii. Yorumlara yazın. Şöyle kaçtı lan o. Şurada birisi hareket ediyor ama. Gördüm. Direkt loot yaparken tamam. 17 kill, 3 kişi daha öldürdüğüm zaman oyun bitecek. Hatta şöyle son kez bir etrafa bakalım nasıl olmuş, ne kadar drop çağrılmış. Çünkü bitmek üzere, birleşim falan kaldı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle Rozhok Tepesi'nde bayağı bir mesela drop olmuş.
School bölgesi aynı şekilde. Dağlara bile atmışlar lan işaret fişeği. Tokiler aynı şekilde dolu. Her tarafı şu anda atmışlar. Artık oyunu bitirme vakti geldi. Hemen şöyle hatta şunu öldürerek oyuna son verelim. <laughs> 20 kilimiz oldu. Dostlar bakın şu anda tek kişi girdim bu moda ve durmadan çağırıyorum bu şekilde. Şu anda school bölgesi felaket bir şekilde doldu droplarla birlikte. Bakalım ne kadar çok çağırsak bile acaba oyun bozulacak mı, neler olacak? Şu anda toplamda her oyunda attığım işaret fişeklerini toplasak 1 milyon tane eder mi lan? Bilmiyorum lan, etmez herhalde ama olsun, 1 milyon tane attık sayalım biz. Çünkü çok oldu her tarafta. Hatta durmadan daha atalım süre bitene kadar. Dostlar şöyle durmadan atıyorum ama şu anda etrafı görmek zorlaştı. Her tarafta sarı renkte dumanlar çıkmaya başladı. Her tarafta oldu droplarla. Hatta gelin yukarıdan bir çekim yapalım. Çünkü her taraf, her yer droplarla doldu. Şöyle hemen ayarlayalım. Video olabildiğince geriden çek diyorum. Bakalım etraf nasıl gözükecek şu anda. Bir de tek kişi yaptım bunu. 8-10 kişiyle birlikte yapmamı isterseniz de yorumlara yazın. Baksanıza şuraya, her taraftan <laughs> dumanlar çıkıyor. Her yer doldu be, şuraya bak. Yuh, bir de hala gelenler var yukarıdan buraya doğru. Vay be, ama hala oyunda bir kasma donma yok şu anda gördüğünüz gibi. Yani 1 milyon tane drop bile çağırsak demek ki oyun bozulmuyormuş. Hala yukarıdan droplarımız geliyor bu arada. Neyse dostlar, gördüğünüz gibi sınırsız işaret fişeği modumuz bu şekildeydi. Böyle daha fazla modları denememi istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.